Kabul edenler, etmeyenler.
İhtiyaca göre komisyonlar oluşturuyor.
Kütahya Barosu'nda Ahmet Atam dönemi başladı. Kütahya Barosu'nun hafta sonu gerçekleşen Olağan Genel Kurulu toplantısında yapılan baro organları seçiminde yeni yönetimi Ahmet Atam ve ekibi kazandı. Kütahya Barosu hafta sonu Adliye Sarayı Ek Bina Konferans Salonu'nda gerçekleşen Olağan Genel Kurul toplantısında yapılan baro organları seçiminde Avukat Sabit Özdoğlar ve Avukat Ahmet Atam listeleri baro başkanlığı ve yönetimi için yarıştı. Genel Kurulun ilk gününde Yönetim Kurulu Çalışma, Hesap ve Denetleme Kurulu raporlarının okunarak müzakeresi, Yönetim Kurulu'nun ibrası, yıllık aidat ve giriş keseneği ücretlerinin belirlenmesi ve gelecek dönem bütçe tasarısının kabulü gerçekleşti. Olağan Genel Kurul'un ikinci gününde ise Kütahya Barosu'na bağlı avukatlar seçime giderek Baro Başkanı, on Yönetim Kurulu asil ve yedek üyeler, Denetleme Kurulu beş asil ve yedek üye, Disiplin Kurulu üç asil ve yedek üye, Türkiye Barolar Birliği iki asil ve yedek üye seçimini gerçekleştirdi. Sabit Özdoğlar ve Ahmet Atam'ın başkanlık için yarıştığı seçimlerde Sabit Özdoğlar seksen dört oy alırken Ahmet Atam yüz kırk dokuz oy alarak Kütahya Baro Başkanlığı'na seçildi. Yapılan seçimler sonucunda Ahmet Atam'la birlikte Ali Kızıltaş, Dilek Aslan, Gürcan Alpaslan, Halil Selami Başpınar, İbrahim Taş, İlyas Eldiven, Nizamettin Kırlı, Nur Hayat Buran, Yasemin Aşıkovalı Çakır, Osman Ertürk, İbrahim Oğuz Avseven, Ahmet Kumuz ve Engin Türk Yılmaz yönetime, Disiplin Kurulu'na Hasan Kılıç, Kürşat Altıner, Mehmet Demirbağ, Sadık Ceylan, Mehmet Yaman ve Murat Argun. Denetleme Kurulu'na ise Aytek Canbek, Ethem Demirci, Hakan Oturmaz, Şahin Ergür seçildiler. Türkiye Barolar Birliği delegeliğine ise Ahmet Sami Kutlu, İbrahim Sülün, İshak Alsaç ve Kazım Bayram seçildiler. Baro Başkanı Avukat Ahmet Atam yeni dönemde Kütahya Barosu'nun kurumsal ciddiyeti olan bir yapıya büründüreceklerini ve avukatlık mesleğinin sahip olduğu itibarı geri kazandıracaklarını dile getirdi.
Amacım bu görevi bir bayrak yarışı olarak kabul edip Kütahya Barosu'nu hiçbir siyasi, sosyal veya başkaca bir oluşumun etkisinde kalmadan kurumsal ciddiyeti olan, konumu itibariyle söz sahibi olması gereken bir yapıya yükseltmek için adayım. Baro Başkanlığı'nın halkın hak arama özgürlüğünü temsil eden biz avukatlar için mesleki anlamda bir onur olduğunun bilincindeyim. Bu mesleki payenin vazgeçilmez bir makam olarak algılanmasının ve bir meslek durumuna getirilmiş olmasının yanlışlığını bildiğim için adayım.
Bu görevin başlı başına kutsal bir sorumluluk taşındığı inancındayım. Bu nedenle baro başkanlığı makamının başka görevlere geçme arzusuyla kullanılan bir basamak, bir atlama taşı olmadığı düşüncesiyle bu yanılgının altını çizmek ve teveccüh edilirse Kütahya Barosu ve onun değerli mensuplarına layık oldukları şekilde hizmet etmek için bu göreve talibim. Mesleğimizin saygınlığını hak ettiği yere getirmek, Avukatlık Kanunu'nun yetmiş altıncı maddesinde baronun nitelikleri adı altında sayılan unsurları hayata geçirmek ve etkili bir baro için adayım. Etkin ve güçlü bir baro için avukatlık mesleğinin hak ettiği itibarının ve saygınlığının en üst seviyeye yükseltilmesi gerekmektedir. Aksi halde güçlü bir baronun varlığından söz edemeyiz.
Biz de Özgürses olarak Kütahya Baro Başkanlığı görevine seçilen Ahmet Atam ile yeni yönetim kurulu üyelerine yapacakları çalışmalarında başarılar dileriz. on yıl Baro Başkanlığı görevi yapan Sabit Özdoğalar'a da yaptığı çalışmalar ve hizmetler için teşekkür ederiz.